Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Boğa burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner. Hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. Yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz, neler olacak, neler bitecek, dost görünen düşmanlar, hepsine tek tek kartlarımızın bize söylediği doğrultuda bakacağız. Sizin için 8 kart seçeceğim. İlk 4 kartı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı da eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. Daha doğrusu kartlarımız bize seçsin. İkinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızda başlayalım. İlk kartımız Tılsım ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim, önünüzde çok engel var. Engeller çıkacak ama bu engelleri aşmayı da seveceğiz. Hatta bir zaman sonra bu önümüze engeller çıksa da biraz canımızın sıkkınlığı geçse eğleneceğiz diyeceğiniz bir dönem olacak sizin için. Yapmanız gereken tek şey, ne olursa olsun risk almanız gerekiyorsa alın ama kararsız kalmamak. Kesinlikle kararınızı vermeniz gerekiyor. Aksi takdirde kararsızlık sizi daha olumsuz etkileyecektir. Dediğim gibi risk almanız gerekiyorsa sonuna kadar alın ve ne olacaksa olsun sonunda gülen taraf siz olacaksınız. Kazanan taraf siz olacaksınız. Gördüğünüz gibi gemilerimiz batmıyor çünkü. Aynı zamanda tılsım ikilisi bize esnek olma konusunda da uyarıyor. Eğer başarı istiyorsanız gurur, kibir, ego bunların hepsini atacaksınız. Atmanız gereken adımlar neyse bunları tek tek yapacaksınız arkadaşlar. İnandığınız doğrultuda her şeyi başaracak güce ve potansiyele sahipsiniz. Yeter ki isteyin arkadaşlar. İstediğiniz her şey sizin için gerçekleşecektir. Burada bir sonsuzluk işareti var. Bu hem iyi hem kötü. Şöyle iyi. İlişkiniz bitmeyecek ya da kapanmayacak ama sürekli aynı şeyler olduğu için bir mutsuzluk dönemine gireceksiniz. Bu yüzden hayatınıza renk katmanız gerekiyor. Bunu iş olarak da düşünebilirsiniz. Hep aynı şeyleri yaptığınız için mutsuz olacaksınız. Hem aşk hayatınıza hem iş hayatınıza bir şekilde renk katmanız gerekiyor. Özellikle aşk hayatınızda sorun yaşamak istemiyorsanız canlılık şart arkadaşlar. Dediğim gibi ne olursa olsun kazanan siz olacaksınız ve risk almanız gerekiyorsa da kesinlikle alın.
Kılıç beşlisi. Çalışmıyorsanız yakın çevrenizdeki insanlarla, çalışıyorsanız da iş çevrenizdeki insanlarla büyük bir tartışmaya gireceksiniz. Bu insanlar sizin başarılarınızı ve sizi çok ama çok kıskanan insanlar, sizin ne başarmanızı, ne yükselmenizi, ne de sizin hani her konuda sizi kıskanan insanlar. Zaten bu insanların kim olduğunu az çok biliyorsunuz ama dikkat etmeniz şart. Aman cümlük olsa düştüğü yeri yakar kelimesini aklınızdan çıkartıyorsunuz. Düşmanınızı hafife almıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü dedikoduya da maruz kalacaksınız, iftiraya da maruz kalacaksınız. Bu yüzden görüş ve inançlarınızdan sakın vazgeçmeyin. Ne olursa olsun kendinizi her konuda kanıtlayın arkadaşlar. Bu sizin için çok ama çok önemli. Dediğim gibi en kötüsü de iftira ve dedikoduya maruz kalacaksınız. Bunu kendinize yaptırtmayın lütfen. Kupa Kralı, aşk hayatınızda her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak ama lütfen dikkat edin, aşk hayatınızda da iftiraya ve dedikoduya maruz kalabilirsiniz. Bir elimizde kupa, diğer elimizde asamız, iki kartımızda da denizimiz oldukça hareketli. Bu da hareketlenme olacağını söylüyor hayatımızda olumlu anlamda. Kısmetlerimizde bir alıp bir girecek. Bu yüzden kısmetlerimizi çok dikkat etmeniz lazım. Ayrıca şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir ayağımız hemen suyun önünde. Bir sonraki adımımız suyun dibini boylayabiliriz anlamına geliyor. Bu yüzden adımlarınızı çok dikkatli atmanız gerekiyor. Özellikle iş hayatınızda arkadaşlar. Çünkü çok duygusal ve romantik olacağınız bir dönem olacak. Bu yüzden iş hayatınızla hayal dünyasını birbirine karıştıracaksınız. Size verilen, yapılmasını istenenler yerine kendi istek ve taleplerinizi gerçekleştirmeye çalışacaksınız. Bu da size çok büyük zarar verecek. Bunu kendinize yapmayın arkadaşlar. Lütfen çok dikkat edin. Ama aşk hayatınızda her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Tamamen aşkı ve mutluluğu zirvede yaşayacaksınız. Özellikle partneri olmayan arkadaşlarımız da yakın zamanda partneriyle tanışacaklar. Ama ilk de biraz aranızda çekişme olabilir. Bunu da söyleyeyim. Her şeyden önemlisi manevi olarak zirvede olacağınız bir dönem olacak arkadaşlar. Bunu çok iyi değerlendirin derim. Bir kralımız daha geliyor. Değnek kralımız. Mücadelemizi vermişiz. Yapmamız gerekenleri özellikle kılıç beşlisi için konuşuyorum. Yapmışız. Üstümüze düşen bütün atmamız gereken adımları atmışız. Sonunda tahtımıza oturuyoruz ve olan biten her şeyi net bir şekilde izliyoruz. Doğru zamanda doğru kararları verip doğru adımları atmak için. Şöyle söyleyeyim. İki aslanın arasında kertenkele ve yanınızda da kertenkele var. Sizin alt edemeyeceğini anlayan insanlar, iftira ve dedikodu atan insanlar en yakınınızda ki insanlar. Bu yüzden arkadaşlar yakın çevrenize bile sakın ama sakın güvenmeyin. Düşman sizin, yani düşmanlarınız sizin safınızda karşı tarafa bakıyor. Bu yüzden düşmanınızı kendi yanınızda arayın derim. Aynı zamanda hayatın size sunmuş olduğu olanakları sonuna kadar değerlendirmeniz lazım. Böyle maceraya atılmak, düşünmeden, plansız, programsız hareket etmek istiyorsunuz ama içinizdeki bazı dürtüler de bunu engelliyor ki çok romantik bir dönemde olacaksınız. Bunu iyi ki engelliyor sizi ama kendi menfaat ve çıkarlarınız için en yakınınızdaki insanları bile ezip geçmeniz gerekiyorsa eğer, lütfen bunu yapın. Buna toleransınız ve hakkınız var. Çevrenizdeki insanlar da bunu nasıl desem hor görmeyecekler. Yani iyi ki yaptı, buna hakkı vardı diyecekler. Bu yüzden içinizden gelen sesi dinleyin arkadaşlar. Doğru karar verdiğinizden emin olmak şartıyla. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Boğa burcu arkadaşlarım. Ama bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim. Ya da yıldız falınıza bakabilirim ki özellikle yıldız falına inanılmaz talep var. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falınızdan size söyleyebilirim. Gelelim diğer 4 kartımıza. Aziz kartımız. Aziz kartımız karşılıklı güveni işaret ediyor arkadaşlar. Aynı zamanda evlilik ya da eğitimle ilgili planlarınız varsa da gerçekleştirmek için çok güzel bir dönem. Dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğiniz bir dönem olacak sizin için. Hissettiğiniz olumlu gelişmelerin gerçekleşeceğini müjdeliyor ve girişimlerinizin olumlu sonuçlarının, hani siz olumsuz olduğunu düşünseniz de aksine olumlu sonuçlanacağını da söylüyor. Özellikle aşk hayatınızda daha derinlere ineceğiniz bir dönem olacak ve bunu çevrenize duyurmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Aileler duyacak ya da çevrenizdeki insanlara artık sevgili olduğunuzu, evlenmek istediğinizi ya da evleniyor olacağınızın haberlerini de vereceksiniz. Parayla ve diğer konularla da ilgili sorunlarınız varsa yapmanız gereken tek şey bakış açınızı değiştirmek. Bakış açınızı değiştirdiğinizde her şeyin daha net ve berrak olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey evlenmek ve eğitimle ilgili kararınızdan detaylara takılmadan ego, kibir, gurur bunları atarak yolunuza devam etmek.
Bakalım bir sonraki kartımız. Tabi bu arada Instagram hesabından da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız da çok sevinirim. De kupa altılısı, şöyle söyleyeyim. Geçmişi yad edeceğiniz bir dönem olacak. Geçmişi özlemle anacağınız, böyle andıkça mutlu olacağınız bir dönem olacak sizin için. Aynı zamanda küçük şeylerden de mutlu olacağınız bir dönem olacak ve bir karar alacaksınız. Bu kararın ne olursa olsun sağduyunuzu dinleyerek gerçekleştirmeniz gerekiyor. Arkada koca koca evlerimiz var. Ev almak, ev satmak, taşınmak gibi işleriniz varsa da kolaylıkla halledeceğiniz bir dönem derim. Ama şunu da söyleyeyim, özellikle partner olmayan arkadaşlara, partneriniz yoksa ve uzun zamandır görmediğiniz, çok iyi anlaştığınız bir hayatınıza giriyorsa evliliğe kadar giden bir yolunuz olacak. Bunu da söyleyeyim size. Burada sıra sıra düzelmiş kupalarımız var. İçinde çiçeklerimiz var. Bu da dikensiz bir gül bahçesine sahip olacağınızı söylüyor. Ama bunun öncesinde bir dedikoduya, iftiraya, çetin bir dönemde sizi bekliyor arkadaşlar. Her şey bu dönemden sonra sizin için iyiye gitmeye başlayacak. Bu yüzden düşmanınızı yakınınızda arayın derim. Uzaklarda aramayın. Yoksa sırtınızdan daha rahat hançerlenebilirsiniz. Bakalım bir sonraki kartımız bize ne söyleyecek? Büyücü kartımız. Büyücü kartımız Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır. Yine partneri olmayan arkadaşlara şunun müjdesini verebilirim. Hiç ummadığınız anda birden, aniden hayatınıza biri girebilir ve bu kişiyle evliliğe kadar gidebilirsiniz. Aklınızdaki kişi de sizinle ilgili çok ama çok güzel duygular besliyor. Size karşı inanılmaz duyguları yoğun ama nedense mesajlaşırken çok kavga ediyorsunuz. Bunu kendinize yapmayın lütfen. Biraz daha gayretli ve özverili olursanız daha iyi olur. Dediğim gibi büyücü kartı Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır. O yüzden ayrıca sevmeliyiz. Kılıç, tılsım, kupa, değnek, hatta asamız ve burada da bir sonsuzluk işaretimiz var. Şöyle söyleyeyim, büyücü kartı bize güçlü bir kişiliği anlatır. Hislerini ve beklentilerini dengede tutabilme, doğru karar alma, cesaret ve başarının işaretidir. Bu yüzden arkadaşlar şunu sakın unutmayın. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen her şeyi başaracaksınız.
Ama adımlarınıza lütfen çok dikkat edin. Bir sonraki adımınız denizin dibi olabilir. Aşk hayatınızda da karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu. Enerjiniz çok önemli arkadaşlar. Enerjinizi nasıl yönlendirirseniz öyle cevap alacaksınız. Aşk hayatınızda mı sorun var? İş hayatınızda mı sorun var? Parada mı? Sağlıkta mı? Hangi alanda sorununuz varsa, hangi sorununuzu düzeltmek istiyorsanız asanızı, enerjinizi oraya çevirin ve büyü gerçekleşsin. Bunu söylüyor bu kartımız bize. Aşk hayatınızda da büyük bir değişim ve başlangıcın haberini alacaksınız arkadaşlar. Özellikle partneri olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Durumunuz ne olursa olsun gerçekten arkadaşlar yepyeni başlangıçlara hazır olun. Didişmeyi bırakın. <laughs> Savaşmayı bırakın. Gelelim diğer kartımıza. Konuşamadım. Konuşamıyorum da bazen zaten. Bakalım son kartımız bize ne söyleyecek. Kılıç yedilisi arkadaşlar. Bakın. Düşmanınız yanınızda, düşmanınız aranızda. Yapmanız gereken tek şey, yani kılıç beşlisi ve kılıç yedilisi hanenize çıktığı için söylüyorum. Lütfen hile ve ihanete karşı çok ama çok dikkatli olun. Çünkü birileri sizinle kaçak dövüşüyor. Birileri size ihanet ediyor. Birileri sizin arkanızdan vuruyor. Birileri kuyunuzu kazıyor. Burada sinsi sinsi yürüyen bir insan ve arkada da bir sirk var arkadaşlar. Bir oyun oynanacak sizin için. İlk etapta sizi yenemeyecekler. Sonra sizin safınıza geçecekler. Niye? Yanınızdayken daha rahat sizi kandırmak, daha rahat vurmak için. Bunu kendinize yapmayın. Lütfen gözlerinizi dört açın. Gerçekleri görmemezlikten gelmeyin ve yapmanız gereken her şeyi yapın. Sorumluluklarınızın gerektirdiği hani her şeyi yapın arkadaşlar. Aksi takdirde çok büyük zarar görebilirsiniz. Kartlarımız bize bunu söylüyor. Şöyle söyleyeyim, artık 1-0 öndesiniz. Çünkü bir hafta öncesinden olan biteni biliyorsunuz. Eğer dostunuzu düşmanınızı iyi ayırt edebilirseniz, ki bana sorarsanız dostlarınızı da aynı keseye koyun. Gerekirse tek tek çıkıp yüzleşirsiniz. Ama yapmanız gereken en önemli şey dostunuzu da düşmanınızı da yakınınızda aramak. Özellikle düşmanınızı yanınızda arayın derim. Evet, Boğa burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram'dan da takip edebilirsiniz beni. Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Linkler açıklama kısmında var. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot'tan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.